Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda yatay geçiş yaparken istenen belgeler nelerdir ve bu belgeleri nereden nasıl temin edebiliriz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle yatay geçiş belgeleri üniversiteden üniversiteye değişiklik göstermektedir. Ama genellikle öğrenci belgesi, transkript belgesi, disiplin cezası almadığını gösteren belge, daha önce yatay geçiş yapmadığını gösteren belge, Ö S Y M sonuç belgesi, Ö S Y M yerleştirme sonuç belgesi, ders içerikleri istenmektedir. Yatay geçiş duyurularında istenen belgeler yazmaktadır. Gelelim şimdi bu belgeleri nasıl temin edeceğimize. İlk olarak öğrenci belgesi. Öğrenci belgesini öğrenci işlerine bizzat giderek alabileceğimiz gibi daha kolay yol olan E-Devlet üzerinden de alabiliriz. E-Devlet üzerindeki de e-imzalıdır ve yatay geçişlerde de geçerlidir. İkinci belgemiz ise transkript, yani not döküm belgesi. Bunu da bizzat öğrenci işlerine giderek alabilirsiniz ya da mail yoluyla öğrenci işlerinden isteyebilirsiniz. Yine aynı şekilde daha kolay yol olan E-Devlet üzerinden transkribi alabilirsiniz. Sonraki belgemiz ise disiplin cezası almadığını gösteren belge. Bu belgeyi yine aynı şekilde öğrenci işlerine bizzat giderek ya da mail yoluyla alabilirsiniz. Ve bunun dışında eğer disiplin cezası almamıştır ibaresi öğrenci belgesinde ya da transkripte ya da başka bir belgede yer alıyorsa ekstra bu belgeyi almanıza gerek yok. Bir sonraki belgemiz ise daha önce yatay geçiş yapmadığını gösteren belge. Bu belgeyi öğrenci işlerinden alabilirsiniz fakat öğrenci işleri bu belgeyi genelde vermemektedir. İnternet üzerinden taahhütname beyanı bulunmaktadır. Bunu indirerek, doldurup imzalayarak bu belgeyi verebilirsiniz. Okulumuzun web sitesinde bulabileceğimiz ve yatay geçişte istenen diğer belgemiz ise ders içerikleri belgesidir. Bu belgeyi öğrenci işlerinden mail yoluyla da alabilirsiniz. Onda herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Şimdi gelelim Ö S Y M aday işlemleri sisteminden çıkarabileceğimiz belgelere. Birinci belgemiz yerleştirme sonuç belgesi. Yani hangi üniversiteyi kazandığınızı gösteren belge. Bunun için Ö S Y M aday işlemleri sistemine T C'niz ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol menüden sonuçlarım kısmından bu belgeyi indirebilirsiniz. Ö S Y M aday işlemleri sisteminden çıkaracağımız diğer belgemiz ise Ö S Y M sonuç belgesidir. Yani puanlarımızın yer aldığı belgedir. Bu belgeyi de yine aynı şekilde Ö S Y M aday işlemleri sistemine girerek sol menüden sonuçlarım kısmından alabilirsiniz. Bunların dışında da bazı evraklar istenmektedir. Mesela ikinci öğretimden birinci öğretime geçecekseniz yüzde onluk dilime girdiğinizi gösteren belge gerekmektedir. Bunu da yine öğrenci işlerinden alabilirsiniz. Bazı üniversiteler bunların dışında başvuru formu ya da başvuru dilekçesi de istemektedir. Bu da yatay geçiş duyurusunda yer almaktadır. Onu indirerek, doldurup imzalayarak başvuru formu ya da başvuru dilekçesi olarak verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Yatay geçişle ilgili merak ettiğiniz soruları videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.